Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik birinci dönem ikinci yazılı örneğini birlikte çözeceğiz. Yazılının P D F'sini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da rahatlıkla P D F'sini indirip siz de benimle birlikte veya daha öncesinde çözüp çözemediğiniz soruları kontrol edebilirsiniz. Şimdi birinci soru ile başlayalım. yedi yüz seksen dört milyon altı yüz kırk üç bin sekiz yüz beş sayısında on milyonlar basamağındaki rakam bir, on binler basamağındaki rakam beş arttırılırsa bizim, e, sayının değeri kaç artar diyor. Bakın yedi yüz seksen dört milyon yazıyorum. yedi yüz seksen dört milyon altı yüz kırk üç bin sekiz yüz beş sayımız. Şu bölükleri de gösterelim hatta. Burası bakın nedir? Birler bölüğü. Burası binler bölüğü. Burası milyonlar bölüğü. Şimdi on milyonlar basamağı neresi? Şu sekiz bizim on milyonlar basamağımızdır. Peki on binler basamağımız nedir? Bu dört on binler basamağımızdır. Şimdi on milyonlar basamağını bir arttırırsak sayımızın değeri ne kadar artar? on milyon artar değil mi? Yazalım on milyon yazıyorum buraya. on milyon yazdım. on binler basamağındaki rakam ne kadar artırıyormuş? beş artırıyormuş. O zaman on bini de yazalım. on bini beş artırırsam elli bin artar değil mi? elli bin yazalım. bir arttırsak on bin artar. beş arttırdığımızda ise elli bin artar. Bunu ne yapıyoruz? Topluyoruz. Burada sıfır, sıfır, sıfır. Bu birler bölüğü. sıfır, beş, sıfır. Bu binler bölüğü. on, bu milyonlar bölüğü. Ne kadar arttı sayımızın değeri? on milyon elli bin artmış oldu. Ne kadar artar dediğine göre cevabımız on milyon elli bin artmış oldu sayımızın değeri. Peki ikinci soruya bakalım. seksen altı sayısının en yakın onluğa yuvarlanmış hali. seksen altıyı nereye yuvarlarız? seksen altı. Bakın bir sayıyı yuvarlarken e, şuradaki birler basamağımız onluğa yuvarlarken beş ve beşten daha büyük ise bir üst basamağa yuvarlanır. Yani seksen altıyı nereye yuvarlayacağız? doksana yuvarlayacağız. A eşittir doksan. Şimdi dört yüz otuz sekizi ise en yakın yüzlüğe diyor. Bakın yüzlüğe yuvarladığımızda da şu iki basamak yani otuz sekiz elli ve ellinin üstünde olduğunda bir yüz basamağı, ellinin altında ise normal bu otuz sekizi silip sıfır sıfır yazıyoruz. Yani dört yüz olacak. Çünkü otuz sekiz ellinin altında. Bu da nedir? B. bin yedi yüz kırk sekiz. Bunu ise en yakın binliğe diyor. Yine yedi yüz kırk sekiz sayısı beş yüzden büyük olduğu için nereye yuvarlıyorum? iki bine yuvarlıyorum. Bu da ne oldu? C olmuş oldu. Bize neyi soruyor? C eksi A artı B'yi soruyor. C belli. Nedir C? iki bin. iki binden neyi çıkarıyorum? dört yüz doksanı. Çünkü A artı B kaça eşit? A artı B dört yüz doksana eşit. iki binden dört yüz doksanı çıkaracağız. beş yüz olsaydı direkt bin beş yüz derdik. Ama dört yüz doksan olduğu için cevabımız ne olacak? bin beş yüz on olmuş olacak arkadaşlar. Cevabımız bin beş yüz on. Bu üçüncü sorumuz toplama çıkarma ile ilgili bir soru. Şimdi önce birinci işlemimiz iki bin beş yüz yetmiş sekiz ile sekiz bin altı yüz doksan yediyi toplayalım. iki bin beş yüz yetmiş sekiz yazdım. sekiz bin altı yüz doksan yedi. Bunu da yazdım. Bunları toplayalım. sekiz, yedi daha on beş, elde var bir. dokuza bir ekledim on, on yedi, elde var bir. Yine, e, beşe bir ekledim altı, altı daha on iki, elde var bir. üç, sekiz daha on bir bin iki yüz yetmiş beş yaptı değil mi? Bakalım, kontrol edelim, hata var mı? sekiz, yedi daha on beş, elde var bir. biri buraya ekledim. Şöyle kırmızıyla göstereyim. bir, yedi daha sekiz, dokuz daha on yedi, elde var bir. biri buraya koydum. beş, altı daha on bir. bir de elde on ikiyi yazdım. Elde var bir. iki, sekiz daha on. on bir bin iki yüz yetmiş beş oldu. Daha sonra ne yapıyorum? on bir bin iki yüz yetmiş beşten neyi çıkarıyorum burada? altı bin otuz beşi çıkarıyorum. altı bin otuz beşi çıkaralım. Eksi beşten beş çıktı. sıfır, yediden üç çıktı. dört, ikiden sıfır çıktı. Nedir? iki. birden altı çıkmaz. on birden altı çıktı. beş. Ne bulduk? beş bin iki yüz kırk bulmuş olduk cevabımız arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geldik. Diyor ki dokuz yüz seksen altı metre tel on üçer metrelik eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre artan parçanın uzunluğu diyor. dokuz yüz seksen altıyı on üçe bölelim. Şimdi doksan sekizde on üç kaç defa var? beş defa olsa altmış beş, altı defa yetmiş sekiz, yedi defa olacak. sekiz defa olmuyor. yedi kere üç yirmi bir. Elde var iki. yedi kere bir yedi. iki de elde dokuz. Çıkarıyorum. sekizden bir çıktı. Ne kaldı? Ee, yedi. Burası sıfır. yetmiş altıda on üç kaç defa var? beş defa deneyelim. beş kere üç on beş. Elde var bir. beş kere bir beş. bir de elde altı. altıdan beş çıktı. bir. yediden altı çıktı. bir. Demek ki bizim artan parçanın uzunluğu diyor. Artan parçanın uzunluğu kaç metreymiş? on bir metre o arttığı için cevabımız ne olacak? on bir metre olmuş olacak cevabımız arkadaşlar. Beşinci sorumuz örüntü sorusu. Beşinci adımdaki üçgen sayısı kare sayısından kaç fazla olur diyor. Birinci adımda kaç tane üçgenimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz üçgen, bir kare değil mi? bir kare. İkinci adıma bakalım. Yine e, bir, iki, üç, dört. dört de burada sekiz. iki de burada on. iki de burada on iki. on iki üçgen var. iki tane kare. Üçüncü adıma bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, on iki, on dört, on altı tane. on altı üçgen, üç kare. Demek ki dörder dörder ne yapıyor? Artarak gidiyor. Dördüncü adımda nedir? yirmiye dört. Beşinci adımda yirmi dörde yirmi dört tane üçgen, beş tane kare olacak. Bize aradaki neyi soruyor? Farkı soruyor. yirmi dört eksi beşten cevabımız nedir? dokuz olmuş olacak. Aradaki farkımız nedir? Pardon, dokuz değil. Burada yirmi dörtten e, neyi çıkarıyorum? beşi çıkarıyorum. on dokuz olacak tabii ki. Cevabımız on dokuz olmuş olacak. yirmi dört tane üçgenimiz, beş tane karemiz var. Cevabımız aradaki fark on dokuz olmuş olacak. Altıncı soruya geldik. Yukarıdaki çarpma işlemine göre A artı B artı C'nin toplamını bulunuz diyor. Bakın burada dokuz yüz üçü elde etmek için ne yaparız? yedi ile bu sayıyı çarptığımızda dokuz yüz üçü elde ederiz. O zaman ben dokuz yüz üçü yediye böldüğümde o sayının üç basamaklı sayının kaç olduğunu bulabilirim. dokuz yüz üçü ne yapalım? yediye bölelim. dokuzda yedi bir kere, bir kere yedi yedi. iki kaldı. yirmide yedi kaç defa? üç defa olsa yirmi bir olur. iki defa on dört.
altmış üçte yirmi bir nedir? dokuz defa. dokuz kere yedi altmış üç yapıyor. sıfır sıfır. Demek ki bu sayımız neymiş? yüz yirmi dokuz. A artı B artı C'yi nasıl buluruz biz? dört ile yüz yirmi dokuzu çarptığımızda A, B, C'yi bulmuş oluruz. yüz yirmi dokuz ile dördü çarpalım. Çarpıyorum. dört kere dokuz otuz altı elde var. üç. dört kere iki sekiz. üç daha nedir? on bir. on birin biri elde var bir. dört kere bir dört. bir de elde beş. Ne yaptı bizim buradaki A B C'miz? beş yüz on altı yaptı. Bize neyi soruyor? A artı B artı C'yi soruyor. A artı B artı C ne olur? beş artı bir artı altıdan beş bir daha altı, altı daha on iki yapmış olur. Cevabımız on iki olacak. Yedinci soruya geldik. Parantezli ve üslü ifadeler var. A'yı bulalım. A eşittir. otuz altı ile dördü topladım. kırk bölü ikinin ikinci kuvveti. Arkadaşlar ikinin karesi nedir? Karesi iki ile ikiyi çarpıyoruz. iki çarpı, bakın şuraya yazayım. ikinin karesi iki çarpı ikiden dört yapar. Yani kırk bölü dört kaça eşittir? ona eşittir. Şimdi B'yi bulalım. yirmi beş artı seksen bir bölü, bakın üçün küpü ise üç tane üçü çarpıyoruz. üç çarpı üç çarpı üç ne yapar? dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yediye bölüyorum. Bakın seksen biri yirmi yediye böldüğümüzde ne yapar? seksen birin içinde yirmi yedi üç tanedir. yirmi beş ile üçü toplarsak da yirmi sekiz olur. Bize neyi soruyor? B eksi A'yı soruyor. yirmi sekiz eksi on eşittir on sekiz yapar. Cevabımız ne olacak? on sekiz olacak. sekizinci soruya geldik. Bir miktar fındık on beş kişiye eşit olarak paylaşılmış ve her birine yüz yirmi fındık düşmüş. Şimdi önce burada eğer bu fındık on sekiz kişiye eşit olarak dağıtılsaydı her birine kaçar fındık düşerdi diyor. Burada önce toplam fındığı bulalım. Nasıl bulalım? Her birine yüz yirmi düşmüş. Kaç kişi var? on beş kişi. on beş ile yüz yirmiyi çarpalım. beş kere sıfır, sıfır. beş kere iki, on. Elde var bir. beş kere bir, beş. bir de elde altı. bir kere sıfır, sıfır. bir kere iki, iki. bir kere bir, bir. Toplayalım bunu. sıfır, sıfır, sekiz, bir. bin sekiz yüz tane fındığımız var. Sonra diyor ki bize eğer bu diyor on sekiz kişiye bölünseydi diyor. on sekiz kişiye eşit olarak paylaşılsaydı bin sekiz yüzü ne yapıyorum? Ee, on sekize bölüyorum. on sekiz kişiye eşit olarak paylaştırılsaydı diyor. on sekiz kişiye paylaştırılsaydı on sekiz on sekize böldüğümüzde bir, yani bir kişiye kaç tane fındık düşerdi? yüz tane fındık düşmüş olurdu. Cevabımız ne olacak? yüz olmuş olacak. Yukarıdaki eş dilimlere ayrılmış şekilde boyalı kısma karşılık gelen kesri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz diyor. Bakın boyalı kısım bir, iki, üç, dört. dört parça boyamış, toplam altı parça. Yani dört bölü altı. Arkadaşlar sadeleştirmeyi biliyoruz. Sadeleştirmeyi yapalım. Bir kesri hem payını hem paydayı aynı sayıya bölersek buna sadeleştirme diyoruz. Aynı sayı ile çarparsak buna da genişletme diyoruz. Her ikisini de ikiye böldüğümüzde bakın bunu da ikiye bölüyorum. Bunu da ikiye bölüyorum. Ne oldu? iki bölü üç oldu. Bunu sayı doğrusunda gösterelim. Şimdi iki bölü üçü sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz? sıfır, bir. Bakın bunu üç parçaya böleceğiz. bir, iki ve üç parçaya böldüm. Kaç parçasını almam gerekiyor? iki parçasını alalım. bir, iki. iki parçasını aldım. Yani şurası ne olacak arkadaşlar? Şu kısım iki bölü üçe eşit olacak. Sayı doğrusunda bu şekilde gösterebiliriz. Yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B'nin toplamını bulunuz diyor. Bakın ayrı ayrı göstereyim. yedi bölü sekiz eşittir altmış üç bölü A. Bir önceki soruda genişletme ve sadeleştirmeden bahsetmiştim. Bakın burada yediyi nereye çıkarmış? altmış üçe. Şimdi altmış üç yedinin kaç katıdır? Hemen çarpım tablosundan düşünelim. dokuz kere yedi altmış üç. Demek ki kaç kat? dokuz kat. O zaman bu da dokuz kat olacak. Yani A nedir? A eşittir sekiz çarpı dokuzdan yetmiş iki olacak. A yetmiş iki. B'yi de bulalım. yirmi sekiz bölü B eşittir dört bölü beş. Burada da bakın sadeleştirme yapmış. Ne yapmış? yirmi sekiz dört olmuş. Şimdi dört ile yirmi sekizin arasında kaç kat var? yedi kat var değil mi? O zaman burada da yedi kat olacak. Yani yediye böldüğümüzde B'yi beş bulduğuna göre B eşittir yedi kere beşten yedi çarpı beşten otuz beş bulurum. Bize neyi soruyor? A artı B'yi soruyor değil mi? A artı B'yi. Evet, yazalım bunu da. yetmiş iki artı otuz beş. yetmiş iki ile otuz beş topladığımızda ne yapar? yüz yedi yapmış olur cevabımız. Evet sevgili öğrenciler, burada E, birinci yazılı örneğimizi tamamlamış olduk. Yazılılarımız e, Aralık ayının son haftası ile Ocak ayının ilk haftasına göre planlı. O yüzden e, o döneme kadar ara ara e, burada yazılı çözümlerini paylaşacağım. Buradan e, yazılı çözümlerine ulaşabilirsiniz. Bir sonraki yazılı çözümümüzde görüşmek dileğiyle.